Sıradaki röportajımız sizlerle.
Evet, bütün hayvanseverleri şu anda ekran başına davet ediyoruz. Çünkü İstanbul Başakşehir'de bir pet oteldeyiz. Burası yanımızda sevgili Murat Bey var. Öncelikle bizleri konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, bu işe nasıl başladınız? Öncelikle sizi ve işinizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ee, ismim Murat Balcı. Biz e, eşimle beraber sekiz sene önce kurduk bu işletmeyi. Ee, bizim üç tane evde birlikte yaşadığımız yavrumuz var. Ee, seyahat ederken onları bir yere emanet etmek gerçekten problem olmaya başlamıştı. Ee, bizim başladığımız zamanlarda böyle pet oteller de yoktu. Ee, kliniklerin de fiziki imkanları oteller gibi olmuyor maalesef ve oraya hasta e, çocuklar geliyor tedaviye. Aynı ortamda sağlıklı e, patilili dostlarımızın olması e, risk te- teşkil ediyor. E, böyle bir fikir ortaya çıktı ve gerçekleştirdik çok kısa bir süre içerisinde. E, ve kurumsal bir işletmeyiz şu anda. E, Tarım Bakanlığı'ndan ruhsatlı olarak e, tamamen yönetmeliğe uygun e, binamızı e, inşa ettik. E, ruhsatlı olarak faaliyetimize devam ediyoruz.
Gerçekten böyle bir dönemde böyle bir otele çok ihtiyacımız vardı. Çünkü hem pandemi hem de e, tatil, seyahatleri gibi yerlerde insanların evlatlarını bırakacağı güvenli bir yere ihtiyacı var açıkçası. Sizi bu işte en çok motive eden ve en sevdiğiniz şey nedir?
E, Şimdi bu aslında bizim esas ticari faaliyetimiz değil. Bizim daha çok sosyal sorumluluk alanımız, öyle bakıyoruz. Evcil hayvan otelimiz çalıştığı ticari kazancını biz sokak hayvanlarının bakımına ve rehabilitasyonuna harcıyoruz. Sokak hayvanlarının bakımı için harcıyoruz. Bu yönü bizi çok tatmin ediyor açıkçası. Aynı zamanda çevremizde hayvansever arkadaşlarımızdan oluşturduğumuz bir network'ümüz var. İhtiyacı olan, bakım sahibi olan, yeni yavrulamış, yeni yavruları, yeni doğan yavruları koruma altına alıyoruz. Onların beslenmesini, hastaysa tedavi ihtiyaçlarını, daha sonra aşılanmasını, ve kısırlaştırılmasını, rehabilite edilmesi konusunda arkadaşlarımızla beraber elimizden gelen çabayı gösteriyoruz. Sokak hayvanlarının bakımını ve rehabilitasyonunu gerçekleştirdiğimiz bir network ağımız var. Bu şekilde sokak hayvanlarının bakımını üstlenmeye çalışıyoruz.
Ya aynı zamanda sokak hayvanlarına bakıp onların sahiplendirilmesinde de yardımcı oluyorsunuz.
Evet, yani otelimizin Instagram sayfasını takip ederse izleyicilerimiz de gün içerisinde gelen hem kendi sahiplendirdiğimiz yavruların ilanlarını paylaşıyoruz, hem de farklı bölgemizde ilanları takip ederek onları da kendi sayfamızda paylaşıyoruz.
Anladım, harika. Peki e, benim iki tane köpeğim var ve sizde konaklamasını istedim. Aynı odada konaklayabiliyorlar mı?
Aynı evden gelen çocukları genellikle bir odada konaklatıyoruz. Aynı alışkanlıkların devamı olarak birbirlerine e, e, alışık oldukları için ailelerine en azından ayrı kaldıkları dönemde daha rahat vakit geçirebiliyorlar.
Hı hı.
Ee, onun dışında bizim odalarımızda zaten e, otelimizde kafes sistemi yok. Oda oda kalıyor bütün çocuklar. Irklarına göre, boyutlarına göre, cinsiyetlerine göre ve de tabii ki sosyallik durumlarına göre sınıflandırıyoruz. Onları eşleştiriyoruz. E, ve arkadaşlarıyla birlikte odalarında vakit geçiriyorlar. E, bahçeye birlikte çıkıyorlar. Mamalarını e, birlikte yiyorlar. Birlikte vakit geçiriyorlar. Ve otelimizin içerisinde e, büyük ırklarla küçük ırklar bir araya gelmiyor, karşılaşmıyorlar.
Aslında tamamen bir kreş usulü devam ediyor sistem.
E, <laughs> Evet, kendimizi biraz büyümeyen çocuklar gibi görüyoruz. Onlara kreş hizmeti veriyormuş gibi hissediyoruz. Farklı ihtiyaçlara göre çalışan aileler evlerinde yalnız kalmasın diye evcil hayvanlarını bize gün içerisinde sabah bırakıp akşam alabiliyorlar. Onları misafir edebiliyoruz. Veya tatile giderken bize bırakabiliyorlar. Onun dışında uzun dönemli otelimizde misafir ettiğimiz çocuklarımız da var.
Peki konaklamanın dışında ne gibi hizmetler sağlıyorsunuz?
Konaklamanın dışında bizim transfer hizmetimiz var. Aracı müsait olmayan müşterilerimiz bizi aradığında onlara transfer hizmeti verebiliyoruz. Onun dışında tıraş, banyo, kuaför hizmetimiz var. Makas tıraşı ve makine tıraşı yapabiliyoruz. Çok güzel ürünlerimiz var. Spa e, imkanlarımız var. Çeşitli aromaterapiler, e, kömür banyoları vesaire gibi e, ürünlerle onlara banyo e, ve rahatlatıcı e, e, banyolar yaptırıyoruz. Onun dışında e, çeşitli mama, aksesuar, e, çanta, yatak gibi, e, tasma gibi ürünleri alabilecekleri bir pet shop bölümümüz var. Buradan da çeşitli mama, aksesuar, tasma, e, kemik e, vesaire gibi ürünleri satın alabiliyor müşterilerimiz.
Evet, İstanbul Bahçeşehir Maya Pet Otel'deyiz. Burası gerçekten çok güvenilir ve hijyenik bir otel. Evlatlarınızı gözünüz arkada kalmadan emanet edebileceğiniz bir yer. Çok teşekkür ediyoruz bu güzel röportaj için.
Ben teşekkür ederim. Yine bekleriz.
Teşekkürler.